Suriye halkı yalnız değildir. Memur-Sen ailesi Suriye halkının yanındadır ve Suriye'yi yalnız bırakmayacaktır. Yaklaşık bir aydır Bayırbucak Rusya tarafından kuşatma altına alınmıştır. Bayırbucak'a karadan, havadan, denizden ağır saldırılar yapılmaktadır. Kardeşlerimizin özgürlüğüne kavuştuğu güne kadar onların haklı taleplerini haykırmaya devam edeceğiz. Özgür bir Suriye için biz de sonuna kadar direneceğiz. Geçen hafta gençlik teşkilatımız olan Türkiye'nin en örgütlü teşkilatlarından Genç Memur Senimiz öncülüğünde 81 ilde Bayırbucak Türkmenlerine sahip çıkmak için kitlesel basın açıklamaları ve eylemler gerçekleştirdik. Yalnız olmadıklarını Türkiye kamuoyu kadar dünya kamuoyuna bir kez daha haykırdık. Gençlerimizi ve gençlerimize omuz veren bütün teşkilatımızı huzurunuzda kutluyor ve arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Değerli basın mensupları, çok değerli başkanlarım. Bugün küresel bir senaryoyla karşı karşıyayız. Bu senaryoda rol alan aktörleri hepimiz çok iyi tanıyoruz. DAEŞ'in bir batı projesi olduğunu, İslamofobiyayı dünya genelinde tetiklemek için kurulmuş bir mühendislik ürünü olduğunu ve bir senaryodan ibaret olduğunu hepimiz biliyoruz. Memur-Sen ailesi olarak DAEŞ'le ilgili ilk kez bu bir terör örgütüdür ifadesini kullanan teşkilatız. Dolayısıyla geldiğimiz nokta itibariyle ne kadar isabetli bir tahlil ve tespit yaptığımız bir kez daha ortaya çıkmıştır. Aynı şekilde DAEŞ bahanesiyle Bayırbucak'a hedef alan Rusya'yı ve orada beraber hareket ettikleri bütün müttefiklerini kınıyoruz. Bu ilke doğrultusunda Bayırbucaklı kardeşlerimize de destek vereceğimizi önümüzdeki günlerde teşkilatımız
Adil bir düzende, barış içinde bir arada yaşamak istiyoruz. Allah'ın izniyle de hakkımız olanı alana kadar direneceğiz. Türkmen direnişi için semaya açılan eller, dualar bu zor günlerimizde bizi yalnız bırakmayan, haklı davamıza omuz veren, bugün bizleri burada ağırlayan Türkiye'nin en büyük sendikalarından Memur-Sen'in değerli başkanı ve tüm yöneticilerinden Allah razı olsun.